Değerli arkadaşlar, değerli hastalarımız, değerli meslektaşlarım, değerli basın emekçileri. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde Onkoloji Hastanesi kapatılmasın platformunun yapmak istediği basın açıklaması ne yazık ki polis tarafından engellendi ve açıklamayı yapmaya çalışan kişiler Ankara Tabip Odası'nın önüne kadar izlediğiniz gibi sürüklenerek getirildiler. Bu platform ne yapmak istiyor? Aylardır ciddi bir mücadele yürütüyorlar. Onkoloji Hastanesi kapatılmasın diyorlar. Etlik Şehir Hastanesi açılacağı gerekçesiyle Ankara'da kapatılması planlanan 5 tane hastane var ve bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de Onkoloji Hastanesi. Açıklamayı yapmak üzere Onkoloji Hastanesi kapatılmasın platformu sözcülerinden Şaziye Aydoğan'a ben sözü vereceğim.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hastaneler kapatılmasın, şehir hastanelerine taşınmasın, onkoloji hastanemiz yeni mahalleden gitmesin diye uğraş içerisindeyiz. Haberiniz, şimdi basın açıklamamızı okuyorum. Haberiniz var mı? Ankara <clears throat> Onkoloji Hastanesi kapatılmak isteniyor. Etlik Şehir Hastanesi'nin açılacak olması gerekçesiyle Doktor Abdurrahman Yurtaslan Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi kapatılacak. Yıllardır gittiğimiz, kolay ulaştığımız, güvenle nitelikli sağlık hizmeti aldığımız hastanemizi kapatacaklar. Ankara Onkoloji Hastanesi nedir? Sadece Ankaralıların değil, tüm Türkiye'nin kanser alanında uzman hastanesidir. Türkiye'de eğitim ve araştırma vasfına sahip tek onkoloji hastanesidir. 1956 yılında kurulmuş, 1989 yılında Demetevler'deki mevcut binasına taşınmıştır. Böylelikle toplamda 600 yatağa ulaşmış, özellikle kanser hastalarının modern tedavilere ulaşabildiği merkez olmuştur. 12 ana dal, 4 yan dalda uzmanlık eğitimi verilmekte, toplam 35 uzmanlık alanında hizmet sunmaktadır. Hastanede neler yapılabilmektedir? Onkoloji hastaları ile ilgili tüm işlemler şu satırlar hastanenin resmi internet sitesinden alınmıştır.
Onkoloji hastaları ile ilgili hastanemiz her türlü kanser, tanı, tedavi takibi ve bakımı uluslararası kalite standartları çerçevesinde verilmektedir. Her türlü kanser cerrahisi, medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi, kök hücre nakli, palyatif bakım, acil, yoğun bakım, beslenme, psiko-onkoloji, kişisel hijyen ve bakım, sosyal hizmetler, manevi bakım, evde sağlık ve uğraş terapileri kapsamında sorumluluk projeleriyle kanser alanında nitelikli hizmet verilmektedir. Böyle bir hastane kapatılır mı? Halka, özellikle kanser hastalarına bu kötülük neden yapılıyor?
Hastaneler halkındır, kapatılamaz.
Hastaneler halkındır, kapatılamaz. Hastaneler halkındır, kapatılamaz. Bu hastaneden yıllardır nitelikli sağlık hizmetleri alıyoruz. Bizimle ilgilenen, şifa dağıtan hekimlerimiz, sağlıkçılarımız bu hastanede. Kolay ulaşıyoruz. Hastalarımızın eğitim aldıkları sürekli eğitim merkezimiz var. Hemen yakınında il dışından gelen hastalarımızın refakatçileriyle birlikte ücretsiz olarak konforlu bir biçimde kalabildikleri, yemeklerini yiyebildikleri Yeni Mahalle Belediyesi'ne ait Zübeyde Hanım konuk evimiz var. Şimdi bu hastanemizi kapatıp bizi nasıl gideceğimizi bilmediğimiz dev bir hastaneye gitmeye mecbur bırakıyorlar. Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi gerekçesiyle zaten çok önemli 6 hastanemiz kapatılmıştır. Ankara Numune Hastanesi, Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi, Zekai Tahir Buğra Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi, Ankara Atatürk Hastanesi, Ankara Fizik Tedavi ve Fizik Tedavi Hastanesi, Dışkapı Çocuk Hastanesi, şimdi Etlik Şehir Hastanesi nedeniyle aralarında onkoloji hastanemizin de bulunduğu 5 hastanemiz daha kapatılacak. Dışkapı Yıldırım Beyazıt Hastanesi, Sami Ulus Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi, Etlik Zübeyde Hanım Doğum Evi ve Ulucanlar Göz Hastanesi. Her biri eğitim ve araştırma hastanesi vasfında üst düzey sağlık hizmeti veren önemli hastanelerimiz. Kolay ulaşabileceğimiz yerlerde devlet hastanesi kalmıyor. Çoğumuz özel hastanelere gidecek parası yok.
Hastanelerimiz kapanınca neler yaşandı arkadaşlar, bir de ona bakalım. Bir kez şehir hastanesi gerekçe gösterilerek kapatılan hastaneler nedeniyle yaşananları hatırlarsak şu 5 hastanemizin kapatılınca neler olacağını da anlayabiliriz. Hastalarımız kolay ulaştıkları hastanelerine, hekimlerine, sağlıkçılarına ulaşamaz oldular. Devasa boyuttaki AVM benzeri hastaneye zor koşullarda gitmek, buradan sağlık hizmeti almak zorunda kaldılar. Hastanenin işleyişindeki sorunlar, içindeki sağlık hizmeti almaktaki sınırlar saymakla bitmez. Üzerine Covid-19 salgını geldi. Ankara Şehir Hastanesi pandemi hastanesi oldu. 6 hastane tek yere toplandığından salgın hastanesine dönüştürüldüğünden salgın dışı hastalıklara ayrılan hastane kalmadı. Yurttaşlarımız hastalanmamak korkusuyla kontrollerine gidemediler. Sağlık hizmeti ihtiyaçlarını, kontrollerini, ameliyatlarını ertelediler. Covid-19 dışı sebeplerden ölümler de arttı. Hekime başvurduklarında pek çok yurttaşımızın hastalığı ilerlemişti. Hastanelerin iş yükü birikti, kalabalıklar arttı.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık
haktır, satılamaz.
Kapanan hastanelerdeki sağlık çalışanlarından işsiz kalanlar oldu. Sağlık çalışanlarının çalışma koşulları ağırlaştı, yaşamları zorlaştı. Ulaşımı zor, kreşi olmayan şehir hastanesine gitmeye zorlandılar. Bir asistan nöbet çıkışı evine giderken direksiyon başında uyudu, kamyon altında can verdi. Taşeron şirketlerden geçenler çalışma mekanlarını kaybetti. Başka hastanelere dağıtıldılar. Pek çok hekim, sağlık çalışanı emekliliğini istedi, istifa etti, meslekten koptu, yurt dışına gitti. Kapanan 6 hastanenin çevresinde lokantasından taksicisine esnaf perişan oldu, iflas etti. Eczaneler tıbbi cihaz satan iş yerleri zarara sürüklendi. Tarihi hastane binalarımız çürümeye terk etti. Ya amacı dışında ya da salgının yarattığı baskıya kısmen sağlık hizmetlerinde kullanıldılar. Kent dokusu zarar gördü. Ulaşım ağları yetersiz kaldı, trafik tıkandı. Yani acayip alt üst geçitler yapıldı. Yeni acayip alt üst geçitler yapıldı. Sadece bu köprü ve bağlantı yollarına yepyeni 1000 yataklı hastane yapılacak paralar harcandı. Şimdi mi? Devlet hastanelerinden randevu alıp muayene olmak neredeyse imkansız hale geldi.
Hastane kalabalıkları daha da arttı. Salgın bitmediği gibi hastaneler şiddetin, virüs bulaşmasının mekanı oldu. Böylesi bir ortamda hele bitmeyen salgının yaşattığı derslere rağmen Ankara'nın en önemli 5 hastanesini daha kapatmak aklın, bilimin, sağlık hizmetlerinin, vicdanın gereği değildir. Sağlığımızın, kentimizin, hastalarımızın, çevre esnafımızın, tüm yurttaşımızın iyiliğini ranta, kâr hırsına, beton merakına feda edilmemelidir. Hastane yollarında ölmek istemiyoruz. Doktorlarımızı, sağlıkçılarımızı mevcut hastanelerimizde bulmaya devam etmek istiyoruz. Onkoloji Hastanesi'nin kapatılan hastaneler kervanına katılmasını istemiyoruz. Korunmasını, yenileştirilmesini, cihaz ve sistemlerinin daha modern ve daha çağdaş hale getirilerek gelişmesini, hizmetlerine devam etmesini talep ediyoruz. Onkoloji Hastanesi kapatılmasın platformu.